Fenerbahçe'nin ilgilendiği N'Golo Kante hakkında ilginç bilgiler. Kante, Sivas ve İstanbul'u çok seviyor. Paris'te tedavi gördüğü dişçisinin ailesi Sivas'ta yaşıyor. Hatun annenin sütlacına ve köftesine bayılıyorum diyormuş. Kariyerinin bir döneminde futboldan umudunu kesen Kante, yedek plan olarak üniversitede muhasebe bölümünü okumuştu. Kante, iki yüz otuz yedi maçlık Premier Lig kariyerinde hiç kırmızı kart görmedi. Leicester City döneminde çıtır hasarlı Mini Cooper satın alan Kante, Chelsea'ye ilk transfer olduğu dönemde bile aracını kullanmaya devam etmişti. N'Golo Kante, iki bin on altı yılında Fenerbahçe'nin kapısından dönmüştü. Fenerbahçe, Kante transferinden sonuç alamayınca Ozan Tufan'ı transfer etmişti. iki bin on sekizde ailesini ziyarete gidecekken trenini kaçıran Kante, tanımadığı iki adamla birlikte önce namaza gitti, sonrasında ise evlerine misafir oldu. Boyunun kısa olması nedeniyle Rennes, Lorient, Sochaux gibi takımlar Kante'yi yeterince iyi bulmamıştı. iki bin yirmi bir yılında milli takım kampına geç kalan Kante'ye hocası Deschamps, treni kaçırdıysan koşsaydın, sen trenden daha hızlısın demişti. Sizce N'Golo Kante Fenerbahçe'de başarılı olabilir mi? Yorumlarınızı bekliyoruz.